Volkswagen Bora 2004 model sol ayna camı kırıldı. Ayna camı nasıl değiştirilir? Gördüğünüz gibi kırık olan ayna camını yerinden söküyoruz. Tornavida yardımıyla bağlı olduğu soketten çıkartıyoruz. Aynayı çıkarttıktan sonra rezistans ısıtıcı elektrik soketlerini çıkartıyoruz. Bağlantıları çıkarttıktan sonra
Hocam ağzı biraz daha açıyoruz.
yeni ayna camımızı alıyoruz. Önce rezistans bağlantılarını yerine takıyoruz. Soketleri yerine taktıktan sonra aynamızı camın yuvasına oturtuyoruz arkadaşlar. Düzgün bir şekilde. Bu aynamız otofarlarına karşı ışık kırıcı mavi ayna. Gördüğünüz gibi aynamızı yerine taktık ve yeni aynayı da değiştirmiş olduk. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.